Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte zengin fakir ailesi oynuyoruz. Ben zenginim arkadaşlar.
Ben de fakirim arkadaşlar.
Hira O zaman biz videomuza başlayalım mı?
Evet arkadaşlar, şimdi videomuza başlıyoruz. Şimdi ben fakir giyineyim, dur.
Evet. Ben de zengin ailesi. Ben zaten zenginim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ay la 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 la. La la la. Ha, la la la. Ne güzel bir yer. Ne bir evime giderim, evime giderim. La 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 la. Yeni bir eve taşınırım. Yeni bir ev kurarım kendime. La la la. La la la. La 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 la. Ay bu ne ya? Bu nasıl bir ya? Fakir bir ev gördüm. Ay bir tık tık yapayım en iyisi. Tık tık tık. Tık tık. Din don din don.
Of ya. Kim bu ya?
Bu saatte kim var acaba? Bilmiyorum.
Ya merhaba.
Merhaba.
Aa, çok güzelsiniz. Ay, o sizin arabanız mı?
Evet.
Peki niye gelmiştiniz?
Çünkü burada fakir bir ailesi var diye. Aa sen ama çok tatlısın. Ben en iyisi seni zengin edeyim mi?
Nasıl zengin yapacaksın? Ben çok kötüyüm. Beni yapamazsın ki.
Ya benim çantamda kıyafetler var. Ama orada kıyafetçi var. İstediğin gibi orada kıyafetleri giyebilirsin.
Tamam geliyorum hadi. Ay beni ne olur zengin yap. <laughs> Ne olur. <laughs>
Benim yerde ben yeni bir eve gidiyorum. Artık o evi sattım. Yeni bir ev yapılacak orada. O eve gideceğim. Bak tam karşımızda. Gördün mü? Bak.
Çok güzel kıyafetler var değil mi?
Evet bak buraya gel. İstediğin kıyafetleri seç.
Vay canına. Kıyafetçiye hiç gelmemiştim. Şunlar çok güzel.
Şuraya tıkla. Buradaki. Aa bak orada ne güzel üstlükler var. Orada altın bir üstlükler var. Altın üstlükleri giy.
Evet, bu da iyi kötü. Ay,
Giyin istediğin gibi. Ben burada bekliyorum seni oturakta.
Tamam.
Oturakta bekliyorum. Hoppalık. Burada bekleyeyim. Ha. Benim üstüme giyebilirsin. İstersen.
Aa bak şurada sarı bir üstlük var. O altın üstü giyebilirsin. Ben seni arabada bekliyorum, tamam mı?
Tamam.
Ay kapıda beklemeliyse onu. Hemen kullanayım. Çünkü benim çok güzel bir iPhone'um var. O kıza da iPhone vereyim. Kız bir şey vereceğim sana.
Benim ismim bu arada Alisa.
Alisa'mış, benim ismim de Buse.
Tamam.
Gel bakalım ya. Al seçiyor iPhone 10 S aldım ya sana. Bak. iPhone 10 S aldım.
Çok teşekkür ederim.
Sağ rica ederim ya.
Of ya, bir türlü seçemedim ya.
Da var, ben görüyorum bak altın bir şey var. Şurada. Şu sarı. He dur şu sarı üstü vereyim ona. Ha. Kız için ya, bu kız erkekler kimmiş nerede? En iyisi sana bakmayayım, sen giyiniyorsun kince.
Hı hı.
Ben seni arabada bekliyorum. Ben
Tamam.
ay şu bankada bir tane bir şey ödeyeyim ya. Ay burada bir varmış. Selam. Ben bankadan bir şey ödeyecektim de.
Ben giyindim.
Tamam ya, gel para ödeyecektim ya. Gel. Sen arabada bekle beni.
Bir şey söyleyebilir miyim? Benim saçım çok kötü. Ben saçımı değişmek istiyorum.
Tamam gel benimle.
Yüzüme de makyaj istiyorum.
Ya kuaförde zaten makyajlar var ya. Ben
Tamam.
gel sen benimle. Gel gel. Bak orada tam karşımızda bak kuaför var orada da.
Vay canına. Of ya. Çok güzel.
Burası benim.
Saçımı istediğim gibi yapabilirim.
Burası benim işim.
Önce saçımı seçeyim.
Burası benim işim. Tabii ki de burada da hocalar var.
Aa çok güzelmiş. Bakayım şu güzel mi? Aa bu güzelmiş. Bunu mu seçsem? Yok ya, başka bir tane. <gasps> Vay canına, çok güzel. Bunu seçeceğim. Bunu pembe saçım var. Yaşasın. Ben makyaj istiyorum. Makyaj yapar mısınız?
Hayır, burası makyaj yeri mi? Bak burada pembik pembik var. Bir de lila var.
Tamam, ben makyajımı yaparım.
Hadi ben gidiyorum, bay bay. Arabada...
Bay bay.
Ay bu kim ya? Allah'ım ya Rabbim ya.
Pis pis çık senin kura. Pis pis kedi çık.
Aa, çok güzel oldum.
Aa, çok tatlısın. Evet evet, hadi gel benimle. Aa, senin ne eksik acaba? Bir şey eksik mi ya? Neyse, bir şey eksik değil. Aa, benim arabamı sürüyorsun.
Ben kullanabilir miyim?
Ama tıkla çarpma, tamam mı?
Tamam. Oo!
1, 2, 3.
Hayatımın en güzel günü. Oo, çok güzel. Ay, çarptım yanlışlıkla ya. Özür dilerim.
Yap.
Oo, nereye gideceğiz? Eve gidelim ne olur. Bana ev bular mısın? Ne olur. Benim evim çok kötü.
Tamam tamam. Aa, benim aklıma bir fikir geldi. Ama çarpabilirsin de o saatte.
Bu evimiz istemiyorum. Ben bunu şimdi kaldıracağım.
Gel. Hayır, gel gel, ben de ev yapacağım, gel. La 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 la. Hadi bak gidiyoruz. Vındırıt. Ben hiç çarpmıyorum her yere. La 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 la. Ay. Tabii estağfurullah. Banka benim işim.
Of, hadi geldik mi ya?
Dur, geleceğiz işte burası. Hemen ev yapıyorum. Burası benim evim. Ama daha evimi yapmadım. Seçiyordum zaten. Bak.
Vay canına. Teşekkürler bu evi yaptığın için.